Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol.
Biliyor musun Michael, maç süresinin %72.3'ü savunmayla, kalanı da karşı tarafa akın yapmakla geçiyor.
Sonunda futbolla ilgilenmeye başlamana sevindim Kit.
Evet, karmaşıklığına gelince Dama ile İkinci Dünya Savaşı arasında bir yerde.
<laughs>
Sol, sağ, sol, sağ, sol, öne, sağ kol, 1, 2, 3, 4. Sola eğil, 1, 2, 3, 4. Kolları aç, sol, sağ. Evet, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Tamam.
Affedersiniz, siz Diane Landra değil misiniz?
Evet.
Merhaba, benim adım Michael Knight, Stacy'nin eski bir arkadaşıyım.
Yo, sakın bana onun...
Yo yo, hala yaşıyor. Sizi heyecanlandırmak istemezdim.
Dün gece olanlar gerçekten çok korkunç.
Neler olduğunu biliyor musunuz? Nereye gittiğinden haberiniz var mı?
Hayır. Hiçbir şey söylemedi. İzninizle.
Diane. Stacy'yi bu hale getireni bulmaya çalışıyorum. Bulunmasını sen de istemez misin?
Bakın, özür dilerim. Bu işte bir parçada kendimi suçluyorum. Stacy benim yüzümden amigo oldu.
Sence bu işin amigo olmasıyla bir ilgisi var mı?
Her şey yolunda mı Diane?
Tabii, tanıştırayım Michael Knight. Stacy'nin eski arkadaşıymış.
Ah, umarım zavallı Stacy iyileşir.
Evet, ben de bunu umuyorum.
Çalışman bitti mi Diane?
Evet, bitti Bay Taylor. Hastaneye uğramayı düşünüyorum.
İyi edersin.
Teşekkürler.
Ah, güzel araba. Hızlı mı bari?
Evet, bunu geçebilecek başka bir araba olduğunu sanmıyorum.
Oo, bu çok büyük bir iddia Bay Knight.